Evet, çok haklısınız.
<laughs> Çalı kızım, iyi ki siz de geldiniz. Ben de sizi soruyordum. Teyzen gelmedi mi?
Yolda geliyor.
Çok güzel.
Mohini abla, gelini düğünden önce törende göreceğiz değil mi? Evde özel bir durum var galiba.
Özel bir durum yok. Benim gelinim zaten çok özel bir kız. Bu yüzden de bizim aileden herkes onu ve güzelliğini görsün istiyorum. Her şeyiyle harikadır o.
Şey alır mısın? Şerbet.
Hayır, ben pek sevmem.
Peki.
Aa, Paro. Nerede, gördün mü?
Mohini, bu adam neden burada? Az önce evin bütün erkekleri dışarıda hazırlıklarla uğraşıyor demiştin.
Evet Preti, öyle dedim. Kendisi damadımız olur. Damat düğün gününde çalışacak değil ya, öyle değil mi? Sağ olsun beni de o kadar çok sever ve sayar ki düğünün sorumluluğunu hiç düşünmeden benim omuzlarıma bırakıverdi. Bana çok güveniyor tabii. Benim de hayır diyecek halim yoktu. Sonuçta kendisi öz oğlum gibidir. <laughs>
Yenge? Paro nerede?
Bakın. <laughs> Oğlum neden acele ediyorsun? Bu tören köy halkı için, merak etme. Sizin için değil. <laughs>
Damat bey. Paro orada. Onu soruyordun. <laughs>
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका
Abi?
Sunehri, sen geç bir yere otur.
Ama annem onun yanından ayrılma dedi bana.
Ben varım. Git. Sakın unutma. Yüzün hep tülün ardında gizli olmalı. Seni hiç kimsenin görmemesi gerekiyor. Yoksa ne olacağını biliyorsun.
Rudra oğlum, geline bir rahat versen diyorum. Bu tören sadece kadınlara özel. Senin katılman geline aykırı.
Bir yere gitmiyorum. Onun yüzünü de hiçbiri görmeyecek.
Öyle mi? Ben de gideceksin diyorum. Bakalım kimin dediği olacak. <laughs> Gel canım, gel. <laughs> Kızım, bak canım, bu Bayan Çalu. Çalu hayatım, işte bu da benim müstakbel gelinim. Öyle güzel bir yüzü var ki bir bakan bir daha asla unutmaz bu güzelliği.
Yenge, açmayın.
Neden ama? Yoksa gelin hanım utanıyor mu?
Evet, aslında utangaçtır. Ve damat benim. O yüzden de kimsenin düğünden ve benden önce gelinimin yüzünü görmesini istemiyorum.
<laughs> İyi de evin duvarları görüyor ama onu ne yapacağız? Engel olamazsın.
Ne güneş ışığı ne de çöl kumları. Benim iznim olmadan hiçbiri onun yüzünü göremez. Buna izin vermem.
Tamam tamam. Gelinin yüzünü kimse görmeyecek. Dansçılar nerede, çıksınlar hadi. Güneş ışınlarını da çöl kumlarını da engelleyecek güce sahip olabilirsin Rudra. Ama unuttuğum bir şey var. Rüzgarın gücüne hükmetmek o kadar kolay değildir. Rüzgar esip de bir şeylerin yönü değiştiğinde herkes çok şaşırabilir. Görelim bakalım rüzgar şöyle yüzüne doğru bir essin. Yüzünü örten duvak şöyle bir havalansın. Bakalım bir ordu dolusu adamının sana bir yardımı olabiliyor mu?
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ।
Seni uyardım. Unuttun mu? Yüzündeki duvağı açmak yok dedim.
Sen de unutmuşsun. Ne dersen de dinlemeyeceğimi söylemiştim.
Bu kez soruma bir cevap istemiyordum. Sana emrettim. Bu emre uy.
Rudra abi lütfen. Sen çok oldun artık. Kızın yüzünü herkesten saklıyorsun ama kendin orada doya doya bakıyorsun değil mi? Onu kendine sakladın tabii.
Hadi Rudra, madem görmemize izin vermiyorsun, onu bize anlat bari. Gelin hanım güzel mi? Onu bize tarif et.
Pekala, hadi çabuk, hadi, yeterince oyalandık. Törene geç kalıyoruz, öyle değil mi? Köy meydanında herkes bizi bekliyor. Sen de bizimle birlikte geliyor musun?
Evet.
Ziyanı yok, o da gelsin. İkisi birlikte olsunlar. Aralarından su sızmamış olsun.
<laughs> Hadi çabuk gidelim.
Hayatım, sen bizimle gel. Evde hala dünya kadar iş var. Hadi gel.
Hadi hanımlar, hadi.
Yine reddetme şansın vardı değil mi?
Evet vardı. Ama senden uzak olmak için reddetmemiştim.
Belki de kaderinde benden hiç ayrılmamak vardır. Ben senin kocanım. Gel.
Evleri tek tek arayın. Ne alıyorlar, ne satıyorlar, evlerine kimler neler giriyor. Herkese tek tek sorular sorun. Hepsini öğrenin. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Parvati'yi bir an önce bulalım. Koşun.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. <laughs> Bakın, kendisi benim yeğenim. Ablamın oğlu ve aynı zamanda damadım da ta kendisi. Bu ayinin geline özel olduğunu tabii ki biliyorum ama gelmek istedi, reddedemedim. İşin doğrusu gelinin yüzünü gören birileri olur diye ödü patlıyor. Bu yüzden de kızcağızın yüzü sürekli böyle duanın altında. <laughs> Hadi gel oğlum.
Bu kız bizim bir purlu Parvati'ye ne kadar benziyor.
Abla?
Mohini, gelin benim yanıma gelsin bakalım, hayır duamı almayacak mı? Onu yetmiş beş yıl koruyacak bir dua edeyim ha?
Tabii ben de tam onu söyleyecektim abla. Gel. Buna itiraz etme. Unuttun galiba. Bayan Durga istediği şey yapılmazsa ortalığı nasıl da birbirine katar.
Gel canım, gel. Parvati kızım, bak bu bizim Durga ablamız. Onun duasını alıp evlenenin tam dokuz ay sonra bir çocuğu oluveriyor. <laughs> Abla bak bu da hem benim yeğenim hem de damat Rudra. Bu da Rudra'nın müstakbel eşi. Abla, gelinin yüzünü görmek istemiyor musun? Güzelliği karşısında ayın ışığı bile inan donuk kalıyor. Gerçekten böyle bir güzellik yok.
O zaman mutlaka görmem lazım.
Gelin gelin, duvak kalktı. Artık hepiniz görebilirsiniz. Güzel gelinimizi doya doya görün.
Söyledikleri kadar güzel gerçekten.
Allah seni hep korusun, ömür boyu mutlu etsin kızım.
Bir şey var mı?
Konuk listesindeki tüm kadınların isimlerine baktım, onun adı yok.
Ya gelin?
Onun yüzünü tam göremedim. Ama kulağımla duydum, Parvati dedi. Ve Jaipur dedi.
Yolumuzun sonu hep çıkmaz sokak. Yüzünü bile doğru dürüst göremedik ki. Evet, adı gerçekten Parvati olabilir. Ama Jaipur'dan geldiğini bizi kandırmak için söylemiş olabilirler. Ya kız gerçekten bizim Birpur'la Parvati ise?
Evet, kesinlikle Parvati dedi. Raja Thakur'a hemen haber vermemiz lazım. Umarım sakinleşir. En azından bir gelişme oldu diye sevinir.
Hayır hayır, yapmalıyım. Çünkü eğer bir şekilde yanılıyorsak Bay Tecavatçılarımıza okur. Bunu biliyorsunuz değil mi? Dinleyin beni. Ben oraya gidemem biliyorsunuz. Rudra beni hemen tanır. Müzikle eğlenceye siz gidin. Evin her yerini didik didik arayın. Eğer o kız bizim Parvati ise o zaman sonu geldi demektir. Bay Thakur'un emrini hatırla.
Evet.
Hadi.
Vay canına. Ne kadar tuhaf, öyle değil mi? Törene gelinin yanında damat da katılmak istemiş. Sana bir sır vereyim mi? Bu ikisi evlenmeden önce damadın evinde birlikte yaşıyorlardı aynı odada. Hiç utanmaları kalmamış.
Utanç kişiden kişiye değişir. Bu söylediğine göre dünya kör olalı uzun zaman olmuş Lata. Şimdi arada tek bir fark var. İnsanlar artık biraz daha modern. Kızlar da artık bir tülün arkasına saklanma gereği duymuyor.
Onu tanıyan kimse çıkmayacak mı? Hani her yerde arıyorlardı, neredeler?
Ne olursa olsun bence adam bir tuhaf. Törene gelinle birlikte katılmak da neymiş?
Hayatım sana kaç kere söylemem gerek? Dünyada üç tür erkek vardır, unutma.
Hayır, unutmadım. Birincisi çocuksu tipler. İkincisi büyüse de ana kuzusu olanlar. Üçüncüsü de... Evet anladım. O üçüncü türe giriyor. Canavarlar.
Ve böylelerini ehlileştirmek için de bir... E...
Aman. Aman biz şu anda köydeyiz. Önemli bir sorun var. Çabuk buraya gel.
Oğlum, daha şimdiden gözünü kızdan ayırmaz oldun. Çocuklar, dualarım sizinle. Umarım yıllar boyu huzurlu ve çok mutlu yaşarsınız. Tanrı sizi birbirinizden ayırmasın.
Ne oldu? Neden öyle hayalet görmüş gibi dona kaldı?
Sen git hesabı öde. Bu... Bu o kız, tanıdım onu. İlk tür genç erkekler. Onlar oyun oynamayı sever, yaramazdırlar. İkinci tür erkekler ana kuzularıdır.
Ya üçüncüsü?
Canavarlar. O gelin kızı neden esir tuttuğunu anlayamıyorum.
Bir şeye ihtiyacım var. Kadın kıyafetlerine.
İyi ama ne yapacaksın?
Bir kız için lazım. Umarım artık mutlusundur yenge. Köyde onun yüzünü görmeyen kalmadı. Artık gidelim.
İyi misin?
Aşık bunlar, resmen aşık.
Durun, sizi müzikli davetimize çağırmayı unuttum. Buradaki kutlamaya katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Akşam da bizim evde düğün eğlencesi var. Hepinizi oraya da bekliyoruz. Sözüm şu an burada olup da sesimi duyan herkese. Hepiniz davetlisiniz. Çandangak'tan olup olmamanız hiç önemli değil. Hepiniz yeğenim sevgili Rudra Pratap Ranavat ve Jaipurlu gelinimiz Parvati'nin konuğusunuz. Parvati kızımız buraya Jaipur'dan geldi.
Gerçekten hayatının hatasını yaptın Rudra. Sekiz yılımın bedelini çok ağır ödeyeceksin.
दिल की धड़कन सुनी।